Gaz bombaları atıp bayıltmışlar. Sonra bir kamyonete atıp götürmüşler. Köylüler onların polis olduğunu söylüyor.
O alçakların işi bu Serdar. Bizim çocukları pusuya düşürdüler.
Celil, Şahin, Aslı, Naza o alçak Cemal'in elinde. Onları bulmalıyız. Yoksa çok kötü şeyler olacak komutanım.
Allah'ın izniyle onları bulacağız Serdar.
Komutanım bulduk. Sınırı geçmişler.
İHA'lar grubu buldu Serdar. Köye yakın yerden sınırı geçmişler. O bölgede üs olarak kullandıkları eski bir fabrika olduğunu biliyoruz.
Koordinatları ne komutanım?
Bekle Serdar. Üst komutanlıktan izin almamız gerek.
Komutanım zaman yok. Arkadaşlarımız o alçakların elinde.
Şahin.
Çıkmıyor. Sakın onu. Kordonun sesi çıkmıyor. Sakın onu.
Yeter sus. Ona hiçbir şey olmaz, anladın mı? Celil abiye kimsenin bir şey yapmaya gücü yetmez.
Açın lan! Ne yaptınız lan kordona? Açın! Çıkarın lan!
Şahin.
Sırada kim var?
Şu var ya, nişancı. At onu da köpeklere.
Kadınlar?
O adamların mükafatı hak etti Şehmuz. Ver onu. Eğlensinler biraz. He? <laughs>
Geliyorlar, geliyorlar. Başkan geliyor, başkan geliyor. Aç kapıyı.
Kordon nerede lan?
Ne yaptınız lan Celil abiye? Nereye götürdünüz?
Bırak lan! Aslı!
Direme lan, direme.
Aslı!
Bırak!
Aslı!
Şahin! Şahin! Ya nereye götürüyorsunuz?
Aslı!
Bırak! Şahin! Bırak!
Bırakın lan, bırakın!
Şahin! Bırakın onu, bırakın. Nereye götürüyorsunuz bizi?
Lan!
Ne oluyor be? Nereye götürüyorsunuz bizi?
Yürü, yürü.
Başkan gönderdi lan bunları. Hediyeniz.
Başkan! Vay, vay, vay. Ha, bu sefer iyi maşallah.
Ya bu ne güzellik ya.
Maşallah, maşallah.
Yaklaşmayın.
Çekilin be.
Ha, gel, gel, gel.
Ulan elbet çıkarım lan buradan. O zaman siz düşünün lan şerefsizler, bırakın! Bırakın lan! Bırak!
Hadi!
Bırakın dedim, bırak!
Uğraştırma lan bize!
Lan! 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 Bırak! Lan! Bırak lan! Bırak! Bırak! Kordon!
Kaçma lan!
Nasılsın Naza komutan?
Gelsene göstereyim sana nasıl oldum. Gel.
Bana emir verdiğin günler geçti Naza komutan.
Bekle beni. Gel buraya gel.
Yürü git lan. Yürü git be.
Gel buraya. Kız. Ama ben. Dur. Rahat dur kız. Dur dur. Şuna bak ya. Ne cilveli bir şeydir böyle.
Baskın var!
Lan baskın var lan.
Baskın! Sungurlar geliyor, baskın var.
Defol başımdan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Hadi çabuk.
Baskın var. Al onları da al, hadi gidiyoruz.
Lan Cemal! Kaçamayacaksın lan, kaçamayacaksın. Serdar üstüne çökecek şerefsiz herif.
Konuşma lan. İtlerin önüne atarım seni ha.
Zaten köpeklerin arasındayım Cemal.
Hadi lan hadi.
Celil, Naza, Aslı onlar nerede koçum?
Aslı ile Naz'a depodalar komutanım. Ama Celil komutanım...
Kordona ne oldu? Ula ne oldu la kordona? Ula desene ne oldu kordona? Bir şey mi oldu? Kordon! Dostum neredesin? Lan kordon bir ses ver lan! Kordon! Neredesin lan? Bir ses ver!
Şahin. Celil nerede? Konuşsana. Dilini mi yuttun?
Aldılar yanımızdan komutanım. Sonra köpeklerin bir şeye saldırmasını duydum ben. Celil komutanın sesini duydum. Çığlıklarını duydum komutanım. Sonra sesler kesildi komutanım.
Sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Aga yok bu saçmalıyor ki bu. Hani bu yeni evlendi ya bu. Aklı onun uçmuş, aklı gitti. Kendine dediğini bilmiyor ki. <laughs> Kordona bir şey olmaz ki. Olmaz yani, o benim kordon dostum o benim. Ona hiçbir şey olmaz ki ha. Bir şey olmaz değil mi lan? Olmaz değil mi lan? Bir şey söylesene lan. Bir şey olmamıştır desene aga. Yaz olan konuşsana lan. Bir şey olmadı desene lan.
Gördünüz işte komutanım. Beni de köpeklere parçalatacaklardı. Ben duydum.
Nerede lan bu şerefsiz? Ha? Yürüyün. İçeri giriyoruz. Doktor, Celil'i bulun bana. Anladınız mı?
Tamam aga.
Onu çabuk bulun. Dikkat edin. Apo, bomba.
Kahretsin, yakalayacaklar beni. Komutanım.
Şahin, şimdi siz çocuklarla kızları bulun. Hadi.
Lan! Şerefsiz.